Herkese merhaba arkadaşlar. Atçek Zamanı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere her balıkçının bilmesi gereken fırdöndü düğümü, palomar düğümü, idamlıkdüğüm nasıl yapılır onu göstereceğim. İlk olarak fırdöndü düğümünden başlayalım. Şöyle arkadaşlar. Ben malzemeleri büyük seçtim ki özellikle anlaşılabilsin videoda diye. Bir elimde fırdöndü, bir elimde ip. İpin ucunu şöyle fırdöndünün halkasından geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle geçirdikten sonra elimizi şu araya koyuyoruz. Koyduktan sonra arkadaşlar bunu şöyle çeviriyoruz. Ben 3 tur atacağım arkadaşlar. Şöyle ipim kalın olduğu için siz 5-6 tur atmanız yeterli olacaktır. Şu halkadan geçiriyorum. Bakın arkadaşlar, şu ucu şu halkadan geçiriyorum. Ve şurada oluşan bir halka var arkadaşlar. Bu sefer bu ucu bu halkadan da geçiriyorum. Geçirdikten sonra bir elim tabii şu uzun parçada tutuyorum. Bir elimi de fırdöndüyü tutuyorum. Şöyle tuttuktan sonra arkadaşlar şöyle çekiyorum. Görüntü biraz size değişik gelebilir ama ip kalın olduğu için. Siz normal ince iplerde yaptığınız zaman net bir şekilde ortaya çıkacaktır zaten. Şöyle tuttum arkadaşlar. İyice tutturdum. O tutturduktan sonra şunu şurayı şöyle çekiyorum arkadaşlar. Şöyle çektikten sonra düğüm oturuyor arkadaşlar. Bu basit bir fırdöndü düğümü. İkincisi olan ise palomar düğümü arkadaşlar. Palomar düğümünde de ipimizi şöyle iki kat yapıyoruz. Şöyle iki kat yaptıktan sonra klipsin şu kısmından burayı geçiriyoruz. Geçirdikten sonra şuradan bir ufak bir düğüm oluşturuyoruz. Düğümü komple sıkmıyoruz arkadaşlar. Şöyle oluşturduktan sonra klipsimizin ucunu şu halkadan geçiriyoruz. Şöyle halkayı da sona doğru atalım. Şöyle arkadaşlar çekiyoruz. Önce uzun parçayı, sonra kısayı çekiyoruz arkadaşlar. Tak diye oturuyor. Ondan sonra boşluğunda komple şöyle alıyoruz. Bu da palomar düğümü arkadaşlar. Biz bunu genellikle lider düğüm kullanmadığımız zaman ip misinalarda yapıyoruz. Çünkü ip misina kayma yapmıyor bu palomar düğümünde. Normal fırdöndü düğümlerinde ip misina kayma yapıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Üçüncüsü de idamlıkdüğüm arkadaşlar. Şöyle bir büyük boy fırdöndü arkadaşlar. Şöyle de kalın bir ipimiz var. Anlaşılabilir olsun diye bunları büyük seçtim arkadaşlar. Videoda net görünsün diye. Tabii birçok balıkçı arkadaşımız bu düğümü biliyordur. Ama bu işe yeni başlayanlar, bilmeyenler için şöyle bir göstereyim dedim arkadaşlar. Şöyle fırdönün halkasından geçirdik. Şu elimi alayım arkadaşlar. Geçirdikten sonra şöyle mesafeyi açıyoruz. Şu ipi, şu kısa ipi şöyle doladık arkadaşlar. Ondan sonra elimi şuraya koyuyorum. Şöyle arkadaşlar. Etrafında ben bir iki tur atacağım. Siz 5-6 tur atabilirsiniz. Attıktan sonra şu alttaki oluşan halkadan bunu geçirdik arkadaşlar. Şöyle geçirdik. Kısa ve uzun uçları bir tutuyoruz şöyle. Burayı da böyle tuttuk arkadaşlar. Şöyle çektik, oturdu. Şimdi burada uzun halkayı çektiğim zaman bunu iyice sıkacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çektikçe sıkacak. Kurtulma ihtimali yok. Dediğim gibi her balıkçının bilmesi gereken bir düğüm çeşididir arkadaşlar. İdamlıkdüğüm.